Şeref, onur, haysiyet. Şaka lan şaka, büyük meme, büyük popo ve para.
Nutella, kaşık su.
Elbette ki rakı, balık, ayvalık. Hadi ben kaçtım, Allah'a emanet.
At, avrat, silah. Anam, babam, kardeşim, eşim, dostum, yoldaşım. Yarınlarda, yarınlarda, hey, hey, hey! Hey! Adios, hey, hey, hey!
Telefon, şarj aleti ve sınırsız internet. Ve bir Allah'ın kulu da çıkıp burada hayır bence bu mükemmel bir şey değil demez. İyi de demez. Yani bu, bu elektriği unutmadım, topraklama yaparsınız diye düşündüm. <laughs>
Ya üstünde çok fazla düşünebileceğim bir konu değil bir kere. Ben bu konuda her zaman net olmuşumdur. Karı, karı ve karı. Bak karı derken yani.
Sör Sevgül Gece, seni baba, oğul ve kutsal ruh adına şövalye ilan ediyorum.
Ne şövalyesi lan? Yakıştı mı lan şeftali?
<laughs> Baba, oğul, kutsal ruh iptal.
Kar, kış, kıyamet.
Metin Ali Feyyaz. Yıllar boyu kaç kişi olduklarını anlayamayacağımız kadar mükemmel bir üçlüydü bu adamlar. Bir kişi gibilerdi. Ha, bir mükemmel üçleme daha var. Minicik bir N B A bilgisi olan bilir. Scott Pippen, Dennis Rodman, Michael Jordan. Efsane Chicago.
Biz bayanlara göre sözüm meclisten dışarı. Sevgi, saygı, ilgi. Hatta belki de ilgi ilgi.
Mustafa Kemal Atatürk.
Ben <coughs> gülüşüm, öksürüşüm. Şaka şaka. Sigaram küllüğüm ve öksürüğüm.
Sıcacık bir kömür sobası, üstünde çıtırdayan kestane ve eve mis gibi koku veren mandalina ya da portakal kabukları. Ben o mandalina kabuklarının kokusunu aldığımda odamdan çıkar, koşa koşa salona gider, sobanın başında otururdum.
Yılbaşının en kaçınılmazları. Pijama, terlik, televizyon. Aa bak bir de bunun yanında en mükemmeli var. Çok mükemmel olduğu için zaten uzak durulmasını isterler. Un, tuz, şeker. Ve bunun yanında Ahmet Kaya'nın da dediği gibi biz üç kişiydik. Nazlıcan, Bedirhan ve ben.
Nasıl aklınıza gelmez ya? Hemen söylüyorum. Ayıp oldu üstad ama gazoz, ilaç ve Nuri Alço.
Rakı, sigara, klarnet. Rakı, balık, Zeki Müren.
Aklıma direkt şey geldi ya. Ulan şimdi yaz olsaydı da şöyle bir deniz, kum, güneş. <laughs> Sanki yiyecekmişim gibi. Neyse biz oyun, müzik, film üçlemelerine devam edelim. Yaz gelince sinleri, uçan kuşlar boyutlar, dağlarında dinleri.
Aa, at avrat silah demiş. Bir kere onun daha güzeli var. Jin, Jiyan, Azadi. Kadın, yaşam, özgürlük. Güzel kadınlar bir like Tuşuna basarsanız sevineceğim.
Yaz, deniz, güneş, simit, çay, peynir bunlar en efsanesi. Pişti kağıdında mesela as, papaz, kız, patlamış mısır, film, kola, taş, kağıt, makas, kulak, burun, boğaz. Bence bu kadar yeterli. Ben sayarsam kitap olur okursun bitmez.
Öyle bir üçlemedir ki hayal dünyanızın dışa dökümünü, kişiliğinizin ete kemiğe bürünmüş halini, geçmişinizin, bugününüzün ve geleceğinizin yansımalarını sunar karşınızdakilere. Rakı, roka, balık.
Daha dün yanımda, kollarımdaydı. Neden bana yabancısın sen?
Ben, keyfim ve kahyası. Bundan mükemmel ne var ki? Aklıma sıçayım aklıma. <laughs>
Sahil, gevrek, çay. Yani gevrek simit oluyor.
Bira, midye ve deniz. Hani böyle denizi seyredip biranı mı yudumlasam böyle uzaklarımda. Midyeyi böyle kırk saat elinde limonlayıp falan. Up ağza. Sen bilirsin artık. Böyle bir dezavantajı var ama olsun. Seviyoruz.
Telefon, internet, Scorp.
Yani sayılanların çoğu genellikle Türkiye'de olan şeyler. Dünyanın yarısı bilmiyor mesela bu üçlemeleri. Trinidad Tobago'da yaşayan birine rakı balık ayvalık de bakayım ne diyecek. Bence en iyi üçleme para, sağlık, huzur. Bence herkesin istediği bir üçleme.
Bir Beşiktaşlı olarak benim için en mükemmel üçleme Metin Ali Feyyaz'dır. Tabi bir Türk erkeği olarak da kuru fasulye, pilav, cacık üçlemesidir. Bir de sakın ha Tanrı, İsa, Meryem üçlemesi demeyin, maazallah dinden çıkarsınız.
Dünyanın en mükemmel üçlemeleri kanepe, çay, sigara vazgeçilmezim benim. Şimdi monoton olsun P T T demek istemiyorum. Pijama terlik televizyon. O yüzden yaptığım bir şey söylüyorum size.
İstediklerini yapabilmen için vaktin olacak bu hayatta. Yapabilecek imkanın olacak mesela. Ve içinde tadını çıkarabilmen için de huzur bulunması lazım. Benim üçlüm bunlar.
Vize final büt. Bak bütü çıkardılar, bütün büyüsü bozuldu.
Bir Türk genci için tabii ki de vatan, millet, bayrak. Ha bir de şu var: Mustafa Kemal Atatürk.
Recep Tayyip Erdoğan.
Bu üçleme insanın ruh haline göre değişir. Yanında dostlarım vardır. Rakı, balık, türkü. Soğuk bir sonbahar akşamında evde yalnızsındır. Kitap, battaniye, kahve. Sabah evden çıkmadan kahvaltı, gazete, çay. Ama bir tanesi efsanedir ki Metin Ali Feyyaz.
Bizim orada bir söz var, belki siz duymamışsınızdır ama anam bacın lahmacun. Bir anlamı yok. Anam bacın lahmacun küfür değil. İyi bir şey sanırım. Ya da yok değil. Karışık diyor hani. Anam bacın lahmacun olmuş, karma karışık. Dünyanın en güzel üçlemesi. Anam bacın lahmacun. <laughs>
Bence bu havalarda en güzel gidecek şey tekila, tuz ve limon. Ve onların yanında bir tane bayan olması lazım. <laughs> Havalar <laughs> Havalar soğuk, bunu bir deneyin. Sevdiğiniz kişiye bir kez daha aşık olursunuz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Seksi, zenci, yapımcı.
Tamam tamam. Para para para.
Teşekkürler.
Sigara. Nescafe. Ve müzik. Ama tabii şu an bu postu çektiğim için telefondan da müzik dinlediğim için müzik kapandı ama olsundu. İşte o zaman sonsuz hayallere dalabiliyorum. Güzel hayaller.
Çakı, çakmak, ayna, tarak, don lastiği, beş. Bir de toka, bak bu çift üçleme oldu. Tabii unutmadık Mazhar Fuat Özkan. Türkiye'nin o efsane öndeki üçlüsü. Nihat Hamit Tuncay. Son ateş, su, toprak, tahta yok. Hamur, fıstık, şeker, baklava.
Benim için dünyanın en güzel üçlemesi Yüzüklerin Efendisi üçlemesi. Bence gayet güzel filmlerdi. Saygılar.
Ben keyfim bir de kahyası. Hayırlı günler.
Karpuz, ekmek, peynir. Bum.
Bir Tim Burton, Johnny Depp ve Helena Bonham Carter. Yani dünyanın en mükemmel üçlüsü bunlardır. Bir araya gelip yaptıkları kötü bir proje mi var ya? Onlarca proje yaptılar ve abi hepsi hepsi mükemmel olur ya. Bunlar net.
Rakı, şalgam, su.
Çaydanlık, çay, su. Öğrenci, ders, okul. Öğretmen, eğitim, öğrenci. Ev, aile, yuva. Anne, bebek, süt. Kadın, güzellik, çiçek. Gelin, damat, düğün. Telefon, şarj, internet. Oo, çok çok.
Bir Fenerbahçeli olarak söylemeliyim ki gerçekten Metin Ali Feyyaz üçlemesi. doksanlı dönemlerin gerçek kartalları. Ama onun dışında bir Fenerbahçeli olarak söylemeliyim ki toz işte ne karı var be.
At avrat silah, selamünaleyküm.
Dünyanın en mükemmel üçlemesi yeşil sahalardaydı. Zamanında İnönü'de ter döktüler. Defans hattının kabusu oldular. Kalecilerin korkulu rüyası. Dünyanın en mükemmel üçlemesi Metin Ali Feyyaz'dır. Beşiktaş'ın üç efsanesi.
Messi, Ronaldo, Ronaldinho.
Midye, bira, deniz, fotoğraf makinesi, yol haritası, tren bileti, rakı sofrası, Neşet Baba ve hüzün, gevrek, peynir, ayran, rakı, su, şalgam, kağıt helva, dondurma, çikolata sosu, uyku, yemek, uyku, <laughs> mum, şarap, Jean Barbour.
Üçlü dediğiniz aklıma şey geldi. Nescafe üçü bir arada. <laughs> En iyi üçleme. Kahve, süt tozu, şeker.
Bence Kemal Sunal, İlyas Salman ve Şener Şen üçlüsüdür. Bu üçlü dönemin şartlarına, ağalık sistemine, köylülerin nasıl köleleştirildiğini, kadınların ise nasıl mal gibi parayla alınıp satıldığını, insanları hem güldürerek hem de düşündürerek çok güzel anlatmışlardı.
Türk kahvesi, sigara ve Zippo'dur.
E bir de ben. Söyleyen oldu mu bilmiyorum ama dünyadaki en mükemmel üçleme ben, keyfim ve kahyası. Ne kadar bencilce. E bence en mükemmeli bu.
Metin Ali Feyyaz. Lahmacun, ayran, nar ekşisi. Annem, kardeşim, babam. Annemin yaptığı yemekler.
Birinci olarak anne baba kardeş. İkinci olarak eş dost arkadaş. Peki üçüncü? Üçüncüyü biliyor musunuz? Üçüncüsü Mustafa Kemal Atatürk'tür. Saygılarımla.
Karpuz, peynir, ekmek. Simit, peynir, çay. Patates, ketçap, mayonez. Lahmacun, salata, ayran. Ay karnım acıktı galiba.
At, avrat, silah. Rakı, roka, balık. Veni, vidi, vici. Gerçi üçlemeden kastınız bu değildi sanırım ama olsun.
Uç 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 uç.
Nota şef koro. Anladınız mı bilmiyorum. Müzik çalmayan bilmez. Elinizde notalar olacak. Karşınızda mükemmel bir şef olacak ve mükemmel koro üyeleri olacak. O yüzden nota şef koro. Dinleyin dinleyin kültürleri nasıl çıkıyor.
Üçüncüsünü bulamadım ama şu an canım cacıkla melemen çekti. Bir Pelinsu olamadığım günden daha merhaba. Waffle'mış, spagettimiş. Melemen ve cacık istiyorum.
Demir, bakır, alüminyum.
Yani şöyle bir durup düşündüm de aslında bunu pek de söylemek istemiyorum ama söyleyeceğim. Çakır Polat Memati. Evet. Yani racon kesmiyoruz, kafa kesiyoruz acı. Arada bir portakal da kesiyoruz evet. Ney? Bitti mi? Ne zaman bitti oğlum? E biz ne yapacağız şimdi? Neyse, sonunu düşünen kahraman olamaz.
Sigara içen insanlar için tuvalet, sigara, bok. Bir de rakı, balık, müzeyyen tabii.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bunun üzerine bir üçlü yok. Etrafımızda o kadar çok gören kör, duyan sağır, bilip bilmediğini iddia eden orospu çocuğu var ki bu üçlünün yerini hiçbir şey alamaz moruk. İnsan kafası sabit. Bahaneleri de öyle amına koyayım.